Tolga Akalın'ın yine bir açıklama yaptı. Bildiğiniz üzere Bahçeli'nin çağrısına ilk cevabı da Tolga Akalın vermişti. Şimdi yine bir de artık counter çağrı yaptı. Çağrıya cevap vermenin ötesinde. Basitçe dedi ki kardeşim komşuluk yetmez. Madem öyle gelin işbirliği yapalım. Bu işbirliğini neye karşı yapalım? Siyasal İslamcılığın Türkiye'yi etnik kodlar, etnik eksenler, etnik faylar üzerinden bölmesi hikayesine karşı yapalım. Efendim bu alt kimlik, malt kimlik hikayelerine karşı yapalım. Bir Türk çağı yaratalım. Bunu da birleşerek yapalım. Madem öyle Türk milliyetçilerine bir iktidar borcumuz var dedi. Bir üçüncü yol açalım dedi. Tabii şimdi geçenlerde şeyde de Halk TV'de de benzerini söyledim. Bu çağrılar muhatabına yapılmış çağrılar değil. Hani biraz böyle kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla türü çağrılar. Neden öyle? İYİ Parti bir kere Devlet Bahçeli MHP Genel Başkanı olduğu için var ve var olmaya devam ediyor. Oradaki siyaset yapıcılar, oradaki üst yapı, divan üyeleri, GİK üyeleri falan MHP'deki Devlet Bahçeli sultasından rahatsız oldukları için, ona karşı çıktıkları için, Devlet Bahçeli'yi beğenmedikleri için falan filan İYİ Parti'ye geçtiler ve orada siyaset yaptılar. Oraya da bir hikaye taşıdılar. İYİ Parti sonraları başka bir arayışa falan filan girmiş olabilir ama hakikat bu. Böyle bir hikayeyi oraya taşıdılar. Devlet Bahçeli denklemde ise bu insanların pek orada yeri yok gibi. Yani hani bu doğal olarak çok mümkün değil. Mümkün olsaydı zaten yapabilirlerdi bunu. İkincisi işte Tolga Akalın'ın da böyle bir çağrısı var. Devlet Bahçeli, ben çok yanlış yapmışım, Tayyip Erdoğan'la işbirliğimi bırakacağım, buraya geleceğim demeyecek elbette. Bu çağrılar nereye yapılıyor o zaman? Tabanlara yapılıyor. Şimdi ortada şöyle bir mevzu var. Muhalefet güçle ilişki kurarak yapılıyor Türkiye'de. Bu kötü bir şey. Neden böyle? Şimdi muhalif partilerin falan aslında fiili olarak böyle efektif anlamda yaptırım güçleri yok. Ellerinden alındı. Meclis aşırı yetkisizleştirildi bu anayasa değişiklikleriyle. Yani bütçe bile lalet daimi şekilde yapılıyor ki bir devletin en önemli meselelerinden birisidir. İlginç bir şey var. Mesela Yeniden Refah Partisi, MHP, ondan sonra bazen Büyük Birlik Partisi. Bunlar zaman zaman muhalefet partisi gibi davranıyorlar. Fark ettiniz mi? Bir şey eleştiriyorlar ya da bir şey böyle olmaz diyorlar falan. Sebebi şu. Evet, Türkiye'de bir şeylerden rahatsız insanlar var. İşte ekonomiden rahatsız, şundan rahatsız, bundan rahatsız. Muhalif bir duruş gösterecek. Şimdi muhalif duruşu biz hep şöyle algılıyoruz. Yani şimdiye kadar tırnak içinde gelenekselleşmiş muhalif partilere destek vermek, oy vermek falan anlamında algılıyoruz ama yalnızca ondan ibaret değil tabii ki. Ne var burada? Bir şeylerden şikayetçi olmak muhalif olmak demektir. Ama bu muhalif olmak illaki diyelim ki başka bir partiye oy vermekle sonuçlanacak falan diye bir şey yok. Şartı yok yani. Çünkü insanoğlu tek boyutlu ya da tek parametreye bağlı sayıklarla kararını vermiyor. Başka başka sayıklar da var. Şeyi alıntılarım yani David Hume özetle diyor ki düşünürler, bilim adamları falan yani insanı böyle çok ideal Ve insan çok lineer bir varlık gibi ele alırlar. Oysa diyor insan yani bayağı böyle neyse söyle şerefsizin tekidir diyor yani hani. Çünkü insan yalan söyler değil mi? İnsan çelişik hareketler yapabilir. İnsan duygularıyla rasyonelitesi arasında çatışma yaşayabilir. Üstelik rasyonelitenin nasıl diyeyim herkes tarafından üzerinde uzlaşılmış bir tarifi yoktur. Bu ne demek? İşte su 100 derecede kaynar. Bu rasyonel değil, bu bilimsel bir gerçek. Ama rasyonel olan, mesela benim için rasyonel olan diye bir şey vardır. David Hume şöyle bir örnek veriyor. Parmağımın kesilmesindense dünyanın geri kalanının yanmasını tercih etmek epey rasyonel bir tavırdır hani. Bana zarar geleceğine kurgucu ölsün. Çok rasyonel. Seni gene öldürdük ya. Öldüreceğim. İki programdır. Sen öl diye uğraşıyorum. Bunun gibi hani bir toplumda rahatsızlık uyandığında bu mutlaka mevcut yapının aleyhine çalışan partilere oy olarak dönüşecek diye bir şey yok. İki, dediğim gibi mevcut rejimde ancak güçle işbirliği ya da güce böyle dokunarak, güçle ilişki kurarak efektif muhalefet yapabiliyorsunuz. Yani Devlet Bahçeli şunu diyebiliyor. Kardeş sen AKP'nin bir takım politikalarından rahatsızsın. Tamam, bana oy ver. Ben ona bir baraj yapayım. Ben onun üzerinde bir tesir sahibi olayım. Çünkü ben onun için vazgeçilmezim. Ki bunu MHP'nin aldığı oylarda görüyoruz. MHP bir tepki partisi şu an. Bunun farkında mısınız bilmiyorum. Yani AKP'ye tepki verenler MHP'ye oy verdiler. Toplamda evet Cumhur İttifakı'nın oyları düşmedi ama AKP'ye tepki verip MHP'ye oy verdi insanlar. İlerleyen süreçte bu işte Kılıçdaroğlu'nun bok yemesi yüzünden, başka türlü tarif edemiyorum kusura bakmayın. Oradan soğuyan tepkili bir kitlenin MHP'ye oy vermesi gibi bir hesabı olabilir Devlet Bahçeli'nin. Yani o tarafa hitap ediyor, o tabana hitap ediyor yani. Gelin diyor en azından hem bunlara ders verin hem de bizim üzerimizden Tayyip Erdoğan'ın gayrimilli politikalarına baraj kurun. MHP ne kadar baraj kuruyor falan bu ayrı bir tartışma yani. Ben bunu böyle düşünmüyorum. Onun böyle düşündüğünü, böyle bir tespit yaptığını söylüyorum. Lütfen bu MHP övgüsü gibi algılanmasın. Böyle bir tarz izliyor. Şimdi İYİ Parti'de AKP tabanı ve ideolojisiyle MHP tabanı ve ideolojisinin arasındaki doğal fay hatlarına oynayan bir cevap verdi Tolga Akalın. Dedi ki kardeşim madem öyle işte 3. yolu açalım. Şimdi Devlet Bahçeli bu 3. yolu açmayacak. İYİ Parti de belediye seçimlerinde ittifaktan çıkamayacak. Hani yanılabilirim ama şöyle bir işte tırnak içinde rasyonel bir analiz yapıyorum. Muhalif siyaset için yerel yönetimler çok önemli. Çünkü ancak orası sayesinde bir şeyleri finanse edebiliyorsun. İşte bir parti demek bir sürü insana maaş vermek demek, onlara işte lojistik sağlamak demek falan. Bu ancak şeyle mümkün. Belediye sahibi olmakla mümkün. Bundan böyle topyekun vazgeçemeyecektir. Çünkü İYİ Parti'nin şeyi yok. Yani hani böyle bir ilde aşırı güçlü olduğu ya da işte bir ilçenin böyle silme sahibi olduğu bir yer yok. Türkiye'ye böyle homojen dağılmış bir yapısı var İYİ Parti'nin.
Bir bağlamda belki de güzel bir şey bu Türk siyaseti açısından ama mesela yerel siyasette de dezavantaj. Yani %10 oy var, memleketin her yerinde %10 gibi düşünün. Topyekün şey yapamaz. CHP seçeneğini kaldırıp atamaz. Orada bir tepki doğacak. Bahçeli bunu kullanmaya çalışıyor. Tolga Akalın da karşı tarafın şeylerine dikkat çekerek bir siyaset yapıyor. Bu İYİ Parti'nin resmi siyaseti olacak mı? Bunu zaman gösterecek ama İYİ Parti de belki şunu yapabilirse tepki CHP'ye yönelip ben Meral Akşener'in hatalı olduğunu ve bu sorunda masaya tekrar oturarak, bu arada hatırlayanlarınız olacaktır. Masadan kalktığında en çok ben savunmuştum. Partililerinden daha çok savunmuştum. O yüzden en çok ben savunmuştum diyorum. Kendi partilileri zaman zaman bana tepki bile göstermişti. Doğrudan ya da kamuya açık olarak. Alt metninde de şöyle bir şey vardı ya, işimizi bozuyorsun, çarkımızı bozuyorsun gibi. Her neyse ama masaya oturması açısından son derece sorumludur ve Kılıçdaroğlu'na kesilen faturadan da kendi gücü, nüfuzu, oradaki ağırlığı nispetince payını almalıdır diye düşünüyorum. Fakat tepki CHP'ye yönelirse, hem muhalif kesimde İYİ Parti bir böyle alternatif gibi algılanabilirse, MHP'deki bir grup işte rahatsızlık yaşayan, ideolojik açmazlara düşen kesime bak biz de başka yerlerde başka şeylere baraj kuruyoruz mesajı verilebilir diyor. Tolga Akalın'ın yaptığı hamle bu. Öte taraftan, bir diğer taraftan bu ikna süreci gerçekleşmese bile İYİ Parti'nin kendi kitlesine bir mesaj vererek orayı da konsolide ediyor. Yani bir taraftan da kendi ekibini, kendi tabanını neden MHP'ye yönelmemesi ya da o tepkiyi neden MHP'ye oy vererek manifesto etmemesi gerektiğine dair bir mesaj veriyor bence.